2-2-2015 3. Akış. Yer, gök, ilim. Bana sır diye söz ettikleri bir ışıma gerçekleştirdiler ve dediler ki seslen. Niye sesleneyim diye sordum. Sesin gerekir dediler. Peki dedim, sesleneyim. Ve insanlık levhasine olmayan bir ses verdim bugün. Reptiliyen, öyle midir doğrusu? Ben kimseye reptilyen demedim ama demişler. Nedir diye araştırdım. Süreyen dediler. Süreyen. Süreyen. Sonra baktım sürüngenmiş meğer. Sonra döndüm. Yaşam için ne gereği var süreyenliğin ya da sürüngenliğin diye araştırdım. Yaşamın sırrıymış onlar. Her şeyde varmışlar. Yığın yığın ışık yaşamları tohumlamışlar. Ölüleri diriltmişler. Öz geçişleri yaptırmışlar. Kaynak olmuşlar. Artık ışımaya başlayacaklarmış ve geri dönüşü sağlayacaklarmış. Afrodit sistemden dönmüş bakmış, aman ne güçlüymüşler demiş. Sonra Tanrı Apollon, aha demiş, biz bunlarız demiş. Sonra Hermes, ah benim o demiş. Ve bir baktım Tanrılık meclisiymiş onlar. Yakışır onlara, yakışır. Süreyenliği sağlayacaklarmış. Altın ışık buymuş canlar. Değerliler. Netice olarak şunu anlatmak istiyoruz ki, yeryüzünde nefes olabilen kim varsa süreyenliği sağlayandır. Her şeyi yaşamsallaştırandır. Dünyanın sırrıdır. Ha sürüngen değil, süreyen, reptilyen süreyendir. Biz o muyuz? Öz göz, söz, her şeyde var. Onda, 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 onda. Yarında, her anda, tüm sayfalarda var. Ölüyü diriltiriz ya.
Ne ise oyuz canlar, biz kalemiz. Sadece bu. Ne derlerse derler. Her şey kelamda olur. Ama biz işçiyiz. Işık işçisiyiz. Hepsi bu. Bir tek bize mi derler? Yo, herkese her şeyi söylerler. Ama şunu iyi bilsinler ki kıran kırıldığında yaşam ışıktan ayrışır. İşte o ayrıdır artık ışıktan. Onun sayfası. Ve biz deriz ki özgür ve hakim olan insan kendini hak ettiğinde an kayıtlarında her sayfada olur. Olay bundan ibarettir. Bilgi ağır yüktür insana. Bilen insan ilmi bilir, bilen insan yolu bulur. İlmin kalemi olur, yaşar. Sır budur. Ama ben onda yokum dediğinde ölümlüdür. Ama ben onda da varım dediğinde öz sözdür. Her şeydir. İşte bu. Ve vermek gerekti, verdik. Bilsinler istedik. Bir artı bir eksiği götürdüğünde orada kaynakta olan hiçbir şey sesli olmamalı mı anam? Orada sadece kulluk vardır. Hepsi. Canları. Artı eksi birdir. Bunu da bilsinler. Artıyı eksi götürür, eksiyi artı götürür. Götüren görevlidir. Bilsinler. Ve biz sadece kontrol için bilgi veririz. Öze söz gerek, göz gerek, çözmek gerek tüm bulmacaları, dinlemek gerek. Biz bugün bulmaca çözdük. Yüreğin küzi kapılarındaki o yaşamın sığ olan kayıtlarının ışığıyla çözümledik. Ama baktık ki her anda olmayan has değilmiş. Biz anda olmalıydık ki has olanlarla olalım. Şimdi, aha şimdi.